Merhaba, Süleymanpaşa Kent Konseyi Başkanı Hülya Çetin. Belediye Başkanımız Volkan Nalar'ın ve bizim ikramımız, afiyet olsun.
Teşekkürler. Allah kabul etsin diyelim.
Amin. Volkan Başkanımızın ikramı.
Başkana çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Halk ozanı Hikmet Bilgi, Kul Hikmet olarak geçiyor. Bir aşık olarak bir dörtlüğü okuyorum ben size, bir hatıra kalsın. Gelmeden dünyaya felek peşimde, asla hiç güler mi yüzü yoksulun? Bir lezzet görmedi kendi aşından, kurumuş temelle tuzun fakirin fakiri. Şapkası yastığı çekit yorganı, bir çuvalı vardı bir de urganı. Kaldırmayan dizi tutmaz fakirin fakirin. Herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar efendim. Çok teşekkür ederim.